Akşam saat on bir buçuk on iki civarı e, bekçilerle burada bu sokak arasında koşturma oldu. Tam buraya geldiğimde silah sesi geldi, altı yedi el. Balkona çıkıp baktığımızda burada bir bekçi arkadaşı burada yatıyordu yerde. Bayağı bir kan kaybı oldu. E, bekçi arkadaşları arkadaşını yerde görünce sinir krizi geçirdi. Ambulans hemen on beş yirmi saniye içinde yakın olduğu için şansına hemen müdahale etti. E, iki kişi üst sokaktan, ara sokaktan caddeye doğru koştu. Bir arkadaşlar da yukarı doğru koşarken gördük. Si-, e, hepsi silahlıydı. Bellerine silahlarını koyup kaçtılar. Sadece bu kadarını gördük.
Peki yakalandılar mı?
Bir kişi akşam yakalandı diye söylendi. E, ama, e, daha bilgimiz yok onun dışında.
Az daha ileri alabilir misin? Güzel.